Sinan?
Bunlar ne Dünya? Cevap versene Dünya. Bunlar ne? Hı? Ya bir şey söyle Dünya. Ne bunlar? Hı? Ya neden cevap vermiyorsun Dünya? Ne saklıyorsun benden? Hadi bir şeyler söyle. Neden bana yalan söyledin? Hı? Dün seni aradım. Rahat konuşamıyor musun? Yanında birim var dedim. Hayır dedin. Oysa ben gördüm. Noyan Bey odana geldi. Neden benden sakladın Dünya? Hı? Yani neden benden sakladın Dünya? Neden yani? Bana bir şey söyle neden? He? Madem sen Noyan Bey'in karşısına gittin, ben artık bu konakta kalmayacağım dedin. O zaman ne demeye bu hediyeler? He? Sana neden böyle sürekli sürprizler yapıyor? Ya bir şey söylesene Dünya, bana neden bir şey söylemiyorsun?
Ya bilmiyorum Sinan, bilmiyorum. Belki de beni konakta kalmaya ikna etmek için yapıyor, bilmiyorum.
İkna etmek için mi?
Evet, evet ama lütfen sakin ol. İnan bana ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece Noyan Bey'i idare etmeye çalışıyorum, o kadar.
Ya ben anlamıyorum Dünya, ben anlamıyorum. Ya bu ne demek ya? Böyle saçma şey mi olur? He? Sen neden Noyan Bey'i idare etmek zorunda kalıyorsun? Yok, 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 yok. Bu doğru değil. Bu doğru değil. Gerçek olamaz. Gerçekleri öğrenmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Noyan Bey aramızdaki ilişkiyi öğrenmiş.